Hello! Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım, keyfiniz yerindedir. Bugünkü videomuzda bir ev serisindeyiz tekrardan. Biliyorsunuz ki evet, çok şaşırdınız değil mi?
Çok aşırı.
Biliyorsunuz ki önceki videolarımda Emre abinizle çarklardan çevirmiştik ve çarklardan çok güzel şeyler çıkartmıştık ve ben de dedim ki yeni bir ev yapıp neden bunu değerlendirmeyeyim? Sonuçta bu PUBG Mobile'da yapmayı en sevdiğim şey ev. <laughs> Bu bir gerçek. Evet, PUBG oynamayı seviyorum ama ev yapmayı ayrı bir seviyorum. Sizi daha fazla bekletmeden şöyle bir ekranıma geçeceğim hızlı bir şekilde. Bu arada okullar açıldı. Nasıl gidiyor ilk hafta? İlk hafta herhalde. İlk hafta değil mi Emre? Okullar açılalı daha ilk hafta. İlk hafta olması lazım. Ne bileyim, öyle sorasım geldi <laughs> insanlara.
Anlıyorum.
Neyse, umarım her şey yolundadır. Canınızı sıkan bir durum yoktur. Olmasın da hiçbir şey sizden daha değerli değil. Bu dediğimi de unutmayın. Abla tavsiyesi.
Tamam kardeşim.
Evet, şöyle daha fazla bekletmeyeyim sizleri. Hızlıca evimize geçelim. Yalnız evimize geçmeden önce arkadaşlar sizlere ufak bir önerim olacak. Sizler de bu şekilde ev yapmak istiyorsanız, yeni gelen mükemmel setlere basmak istiyorsanız ama UC alacağım abla güvenilir bir şekilde nasıl alırım diyorsanız ki eğer, arkadaşlar sizler de hesap.com.tr adresine girip UC almak için sol üstte bulunan PUBG Mobile bölümüne tıklayarak PUBG Mobile UC seçeneğine tıklayıp UC alabilirsiniz. Burada da görmüş olduğunuz üzere TR bölümünden TR UC'lerini alabilirsiniz. Siz de görmüş olduğunuz üzere zaten piyasanın en uygun fiyatlı UC'leri satılıyor. Hesabınız global ise global bölümünden, App'in ise App'in bölümünden UC'lerinizi alabilirsiniz. Bunlara ekstra olarak sağ üstte de gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Buradan da gelip çekilişlere katılabilirsiniz. Arkadaşlar sitenin linkini açıklamaya bıraktım. Oradan üye olabilirsiniz. Evet. <laughs> Evet.
Deli.
UC'lerimizi alıp geldiğimize göre hızlı bir şekilde evimize geçelim ama ondan öncesinde yine ben bir teşekkür etmek istiyorum.
Deli misin?
Teşekkürler. Ben bir teşekkür etmek istiyorum. Bir takımlı PK ve bireysel PK'lardayız ve destekleriniz sayesinde biz gerçekten çok güzel yerlere geliyoruz şu anda. Pıt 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 aşamaları geçiyoruz. Çok teşekkür ederim bu destekleriniz için. O yüzden öyle bir teşekkür etmek istedim. O zaman hızlıca hemen evimize girelim. Şimdi evimi yıkmak istemiyorum. Dürüst olayım çünkü evimi seviyorum. Yani farklı bir konsept, Alaçatı style tarzı bir şey ama yeni yapmak istediğime ve evet Emre abiniz sana pislik yapacağım deyip evimin seviyesini falan 25 yaptığı için bir daha da bu evin şeyini çıkaramadım dürüst olmak gerekirse. Yani daha doğrusu şöyle, çıkaramadım demeyeyim de çıkarmak istemedim. Hani farklı bir şeye yönelmek istedim. O yüzden böyle bir şey oldu. Şimdi biz ne yapacağız biliyor musunuz? Bu evi yıkacağız. Ve gerçekten şöyle son kez göstereyim size, bundan çok daha farklı bir ev yapacağız. Şöyle hızlıca, al şunu, para gelmiş, dur. Ay, paramı toplayayım. Paramı ver.
Paramı istiyorum. Tamam. O zaman biz bir evimizi yapmaya başlayalım. Ben temeli atıp geleyim. Hadi bakalım.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, evimizin temelini attık geldik. Evet, inanmayacaksınız, bu sefer boyaları yaptım. Bu sefer böyle camdan bir ev yapmak istedim. Bahçe yine aynı ebatlarda. Sadece öne ve geriye açılıyor 25 seviyede biliyorsunuz. İşte bir kare öne, bir kare aynı bir sıra. <laughs> Kelimeyi bulamadım. Bir sıra öne, bir sıra arkaya açılıyor ev. Bu yüzden bayağı geniş oldu bu sefer. Şöyle boşluk bir alan yaptım. 3 katlı yapabilirdim ama 3 katlı gereksiz büyük gibi geldi. O yüzden şöyle bir salon mutfak adı altında bir alt kat. Hemen şöyle bir üst kata çıkıyoruz. Bu sefer bu merdivenleri kullandım. Burası bir yatak odası adı altında bir şey olacak. Burası niye böyle diyorsanız hemen şöyle burada yarım kalmış işimi halledeyim. Buraya böyle bir şey yaparım dedim. Ama bunlara korkuluk lazım. Benim param olmayabilir. Ben bütün paramı harcadım. Buraya bir korkuluk yapmamız gerekiyor ve o zaman burası çok güzel olacak. Ama buraya da banyo yaptım. Bu sefer banyo daralacak. Ay çok, bence buna hiç gerek yok. Bu fikri Emre abiniz verdi. Bence dedi böyle yapabilirsin. Ben de dedim ki haklısın. Şu an haklı dediğime pişman oldum. Önü bir adet ön alsak da bir şey fark etmiyor. O yüzden böyle kal. Neyse, ben buna bir çare çözüm bulacağım. Şöyle yine aynı bahçe aynı bu arada. Yine 1, 2, 3 kareden oluşan böyle sadece öne ve arkaya genişledi o kadar. Bence bayağı işime yarayacak bu gibime geliyor. Bahçemizde yine bu şekilde sadece bahçeye açılan bir kapı yaptım bu sefer. Bakalım Allah sonumu hayır etsin. Ben bu evin altından nasıl <laughs> kalkacağım bilmiyorum. 25 seviye bana çok fazla geldi. Yani şöyle ki karolar yetmediği için farklı farklı karolar oldu o derece. Neyse canım sağ olsun.
Tabii canım.
O zaman hadi evi dizayn edip geleyim ben. Daha doğrusu tam olarak karar verip geleyim. Dizaynı da hep beraber yaparız. Öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. O vakte kadar. Ben geldim. Fakirhaneme hoş geldiniz. <laughs> Evi dolduramıyorum ve para bitti ve Emre artık eve para yatırmaktan bıktığı için Emre abinizden de şey demedik. Olsun, sıkıntı yok, halledeceğiz. Şimdi şurada şöyle bir özel duvar kağıtlarım vardı benim. O yüzden hop hop dedik bir tanesini buraya. Buradan da 1-2 yaptık böyle. Ay, olmadı sanki Anzer. Ay. Hadi bir tane. Dur şimdi. Buna hep beraber karar vereceğiz arkadaşlar. Sizce buraya <laughs> ne yapmalıyım? Bir tane şöyle, bir tane şöyle, bir tane şöyle desek. Bir tane buraya olmadı. Diğer ikisini böyle yapsak. Bunları böyle yapsak. Hemen diğerini de şuraya kapıya koysak. Bakın uzaktan nasıl görünüyor. Evet evet, yine bir şey var gibi. Ay yok, olmadı kız. Bu morun buraları şey ya.
Üf, giyinme odası yapsak, giyinme odasına koysak nasıl olur ki? Bak şöyle morlar zaten başlı başına çok güzel. Aynı zamanda ışıltı veriyor. Ama bu morların devamı olmadığı için zora giriyoruz. Hadi burayı da böyle yaptık. Buradan bunu almak zorundayız. O da çok mantıksız oluyor. Bakayım. Aşırı mantıksız yani. Bir tık aslında eğlenceli disco salonu gibi oldu. Para var mı? Gerçi buradayken alamıyorduk. Yok ya, hiç gram içime sinmiyor var ya. Hı? Öyle olmaz. Hadi şu mor yine neyse de diğerleri kötü. Aşırı kötü. O yüzden buraya böyle uygun bir şey koymalıyız. Ama ne koymalıyız? Bu nasıl? Veya bu. Bayağı uygun oldu morla bence. Bu renk konusunda o kadar zayıfım ki aslında şeytan diyor çağır Emre 2 dakikada şak şak uydursun ya. Neyse şimdilik biz böyle yapalım bunu. Şurayı da ama mutlaka özel yapmalıyız bence. Şimdilik böyle kalsın, en son Emre abi bizde bir fıt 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 yaptırırız renkleri ya, önemli değil. Şimdi mutfağı dizmek zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü mutfakla salonun yerini ayırmam gerekiyordu. Biliyorsunuz ki bu kapı da çıkmıştı çarkta. O yüzden bu kapıyı da bu şekilde koydum. En öne koymadım. En önde ikili kapı olsun istedim. Bu kapının arka tarafını çok güzel değerlendireceğiz. Bana güvenin. Şimdi buraları bir dizayn edelim. Salonu nereye kuralım? O kadar garip bir şey yapmışım ki. Bence salon burada iyi bu arada. Bak buraya rafı koyduk. Bu ev zaten boş kalacak. Bunu zamanla dolduracağız belli. Ya da ben bir gün bana tak edecek tekrardan eski evimi yapacağım. Çünkü benim evim yani. Ya şöyle yani tam yazlık, anladınız mı? Tam böyle makarona da altına yakışabilecek bir evdi o. Ama işte salak ben heves ettim. Ha değiştireyim falan diye mahvettim evimi. Ama sıkıntı yok, halledeceğim ben o evi bulacağım. Merak etmeyin, tekrar yapacağım. Yapacağım bir şekilde. Mini. Bunu buraya koyalım mesela. Ondan sonra ikili istiridye koltuklarımız. Şöyle gel. Sen de şu perdenin hizasına gel. Hemen. Şimdi şunu birazcık daha geriye at. Tamam, ne kadar boşluk bırakırsanız eşyaların arasında o kadar büyük ve çok görünür bu arada. Aklınızda bulunsun. Şuradan halımızı... Ben halıyı almamış mıydım, mavi halıyı? Almadın da bayılayım şurada. Mutlaka almış olmam gerekiyor. Ben onu nereye kaldırdım? Kız halıyı toplayıp götürmüşüm. Ha yo. Halı yok. Almadım herhalde ben hiç onu. Aa doğru, yerleri şundan yaptığımız için doğru doğru zaten desen var gibi duruyor deyip şey yapmamıştım, hatırladım. Ben biraz hastayım bu arada, kusura bakmayın. O yüzden <laughs> biraz şey olabilirim, böyle enerjik değilmişim gibi. Ha değilim. Orası doğru ama bir masası, gerçi onu yukarıya atalım ya. Yukarıda daha güzel durur.
Değil mi? Evet. Kendi sorumun cevabını verdim. Şuraya da şöyle bir şey yapabiliriz. Raf deyip buraya böyle bir tane. Aa bir dakika, benim piyanom vardı. Bak şimdi piyanoyu buraya koyarız. Tamam mı arkadaşlar? Raftan da bunu bu şekilde yaparız. Buraya olmadı. Buraya daha iyi gibi. Yap. Buraya da bir tane işte çoluk çocuk burada piyano çalarken biz de oturup onları dinleyeceğiz şu şekilde. Evet. Bence gayet mantıklı olduğunu düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Evi doldurmaya çalışıyoruz resmen şu an. Böyle bir saçmalık olamaz. Ölüyorum Anzel. Güzel oldu, güzel oldu. Bence gayet iyi ilerledik. Yine de iyi ilerledim değil mi? Yok. Bunu da gideyim baş köşeye asayım bari. Allah nazardan saklasın <laughs> deyip nazarlık niyetine. Ha, buraya banyo yaptım bu arada. Banyoyu da dizayn ettim. Biliyorum biraz fazla göz yoran bir maviliği var ama şu an için böyle kabul edeceğiz. Hadi yukarı çıkalım. Şimdi bizim bu... Acaba buraya bir kapı atsam mı? Buradan sonrası full yatak odası olacak. Buradaki kapıyı da çekmem gerekiyor. Neyse şuraya bence bir kapı açalım ya. Şöyle yeterli olur bence. Böyle farklı ve tatlı durur gibime geliyor. Ya da saçma mı durur? Böyle denesek. Normal kapıyı ya. Normal kapının nesi var? Şimdi diyeceksiniz ki abla şu yarıdan al. Niye yarıdan almıyor? Anlatacağım. Şimdi biz bu kapıyı buraya koyduk. Bu kapı iki katlı ya. Dedim boşa gitmesin. Bak. Hop ben bunu alırım burada. Dedim ben bunu alırım burada yatak arka planı olarak. Hop bak. Nasıl?
Çok iyi.
Bence çok güzel. Aa kız. Buna bir de iki yandan. Dur dur. Şöyle etsek. Tamam. Tamam. O zaman kapıya gerek yok. Kalk git be buradan. Kapı. Burası böyle kapı olsun işte. Mis gibi. Gayet de güzel oldu bence. Anzel ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili? Güzel oldu değil mi Anzel?
Banana.
Kız biz neyi koymadık? Bak burayı da böyle yaptık mı? Ah kapı gibi oldu işte mis gibi. Ya da burayı böyle mi yapsam? Evet bence gayet iyi. Şey, yani ses yatağı oldu resmen. Burası böyle kalsın bu arada. Bu böyle daha iyi buradan ziyade. Başka ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Yani o kadar çıkmaza girdim ki arkadaşlar. <laughs> Bu zaten olmazdı oraya. Nasıl bir şey yapabilirim yani bilemiyorum. Böyle bir giyinme odası adı altında şöyle karavanlı bir yer mi yapsak? Ben hayatımda hiç bu kadar çıkmaza girdim hatırlamıyorum bir evde. O dereceyim şu an. Neyse şu giyinme odasını falan bir yapayım. Sonra geleyim kaydıma devam edeyim. Yoksa yine bir olacak başına gidecek. Geliyorum.
Okay.
Evet arkadaşlar üst katı bitirdim. Şöyle göstereyim sizlere. Burayı bir oyuncak köşesi yaptım. Yatağın girişini böyle yaptım. Son anda aklıma geldi. <laughs> Burası balkon. Balkona şöyle bir alan yaptım. Burayı giyinme odası olarak kullandım. Burayı böyle kendi çapımızda film falan izleme alanı yaptım. Buraya da bir banyo yapacağız şimdi sizlerle beraber yapmak istedim. Çünkü biliyorsunuz ki banyoya koymak istediğim şeyler çarktan çıktı.
Hemen şöyle mutfak ve banyo deyip şu mükemmel küvetim. <laughs> Çok güzel ama çok küçük. Keşke bunu biraz daha büyük yapsaymışsın. PUBG böyle güzel bir şey bu kadar küçük olur mu?
Tamam kardeşim, bir dahaki sefer.
Aşkım. Şuraya klasik her zaman yaptığım model. Şöyle lavaboları koyacağım, klozetleri. Şuraya el yıkama yerini koyalım. Böyle birazcık git git git. Ha, güzel oldu. Aa, böyle güzel oldu. Tamam, böyle kalsın. Şuraya bir şundan da koyalım buraya. Güzel olur. Buraya da ne koyacağız biliyor musunuz? Hemen şöyle lambalarda biliyorsunuz ki yeni bir şey çıkarttım ama ben bunu salona mı koy? Bence buraya ayrı bir hava katıyor. O yüzden buraya koyalım derim. Bakayım. Bence gayet güzel. Yer döşemelerini beyaz mı yapmalıydım yoksa böyle iyi mi bilmiyorum. Onu yorumlarda yazıp bana fikir verirseniz çok mutlu olurum. Çünkü aşırı kararsız bir insanım. O konuda bana destek olun lütfen. Yorumlarda okuyacağım. Beyaz <laughs> diyenler beyaz yazsın, böyle iyi diyenler böyle iyi yazsın lütfen. Ben okuyacağım onları. Şöyle hemen aşağı katı. Ay, yatak böyle çok güzel oldu. Keşke bunu biraz daha böyle ortalasaydık ama evin mimarisi gereği o kapı orada kaldı. Zaten ben size bir şey diyeyim mi? Ben bu evi yine değiştiririm ev etkinliğinde, hiç merak etmeyin. Daha güzel bir şey yaparız. Çatıyı, yani tavanı boyamadım. Boyamadım. Yalan <laughs> değil. Vallahi da boyamadım. Şunu biraz yaklaştırayım. Yamuk olmuş. Heh. Şuraya şöyle bir araya böyle bir lambader koyalım. Tamam. Nazarlığımız. <laughs> Bunu buraya atalım. Tamam. Bunu merak etmeyin. Harcamayacağım. Bunlar yine olacak. Bunları seviyorum. Ya da üst kata mı koysak ya bu sefer? Bu şekilde. Dur bakayım. Buraya bir tane. Bir de buraya bir tane. Tam şu ortaya. Yap bakayım. <laughs> Bence böyle tatlı oldu. Okey. Tamam. Böyle hemen şuraya gidelim. Mutfağa bir lamba lazım. Bence bu mutfağa gayet güzel olur. Böyle yarım ya da bunu buradan alalım. Bunu ver. Böyle giriş yapalım bunu. Tamam. Bence böyle daha tatlı oldu bu arada. Bunu da şu şekilde şuraya mı koysam mı? Böyle şey gibi dur. Bunun parçasıymış gibi. Burası iyi. <laughs> Bunu buraya koyalım. Evet evet, böyle kalsın. Böyle güzel oldu. Evet, o ışıklandırmamız da orada olsun. Buraya da şu şekilde koyalım. Lambalar önemli arkadaşlar. <laughs> Tamam, şimdi hızlıca bahçemizi yapalım. Bahçemiz zaten kolay. Şöyle bir geçmiş, yani önceki evimin bahçesiyle birebir aynı yapacağım. Şuraya bunu koyalım. Hemen. Benim havuzum nerede? Ana, daha benim şeyleri var değil mi? Yapacağız durun. Ben buraya hem bunu hem de o kare koltuğu sığdıramam değil mi? Kim gözümü kesmezse. Evet. O zaman nerede benim koltuğum? Hı. Bunu koyalım buraya. Bunu iyice yaklaştıralım şöyle. Ortaladık. Neyse, ortalamam bir şey fark edenler nerede? Bu sefer bu merdivenleri buraya kullan... Korkulukları çıkartacağım buradan. Bunu iyice geriye vereceğiz. Tamam. Bu sefer bu merdivenleri kullanacağım. Çünkü bence bunlar daha güzel duruyor diyecektim ki bunları buraya kullanamıyoruz. Çok güzel. Şaka gibi. Bunu buraya atalım. Tamam mı? Bekle, hallediyorum. Halledeceğim. Koltuklarım nerede? Yaptım. <laughs> Evet. Bunu da hemen malzeme, kağıt. Tamam. Bence böyle güzel oldu. Böyle kalsın, bir şey olmaz. Peyzaj. He, bu da masasını şöyle koyacağım şuraya. Geniş alanda dursun. Hemen burada. Şimdi girişe koyalım. Oldu. Diyelim şöyle. Ha, niye sığmıyor? Sinir etti beni şu an. Hemen. Hı. Burada kalsın böyle. Buraya da bunu koyalım. Ya bunu getirelim. Düzelteyim. Hı. Biraz yamuk oldu ama olsun. <laughs> Buna da şükür diyeceğiz. Böyle yap. Hı. Tamam, şimdi güzel oldu. Hemen şurada bir peyzaj. Son kalan işleri halledip geleyim bence ben Anzel, yoksa çok sıkıntı olacak arkadaşlar. Evi hemen tamamen bitirip geliyorum. Hello. Videomuzun kapanışına hoş geldiniz. Evimiz bitti. Binayı onaylattım ve geldim. Bakalım beğenecek misiniz? Evimizin dıştan görünümü böyle. Tamamen şu şekilde. Önce bir içeri gezelim, sonra dışarı bahçeye çıkarız. Bu ışıkları buraya koydum ama her an yerini değiştirebilirim. Burası mutfağımız. Bence gayet güzel oldu bu arada. Bu kapı böyle açılıyormuş. Tamam. Burası salonumuz. Girişi böyle yaptım. O büyük kapıları koymadım açıkçası. Büyük dolapları koymadım. Onları başka yerde değerlendirdim. Burayı kapatmaktansa çok kapatırdı çünkü. Bu şekilde salon yaptım. Gördüğünüz gibi televizyonun arkası parlıyor çünkü arkasına LED görünümü verir belki diye böyle bir ışık koydum ama iki tane koysam bence daha güzel veriyormuş o görüntüyü. Burası müzik dinleme alanımız. Bak dedim size, çok güzel durmuş rafta. <laughs> Rafa konulmuş bir şey gibi avize. Hemen üst katımıza çıkalım bakalım, üst katımızı beğenecek misiniz? Burada sütunumuz var. Da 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 dan. Burası da yatak odamız arkadaşlar. Biraz ışıklandırması yetersiz olmuş. Buraya acilen bir ışıklandırma getirmem lazım. Televizyonu taktım mı buraya takayım ben. Burada böyle heykellerimiz, oyuncaklarımız, yatağımız. Burada bir giyinme odamız. Hoş geldiniz. <laughs> Öyle yapıyorlardı ya Emreler. İşte gardırobu burada kullandım. Birini bunun karşısına koydum. Bu şekilde bir giyinme odası yaptım burada. Burada da böyle bir sinema alanı gibi işte oturup film izlemelik bir alan. Burada da banyoyu yaptım arkadaşlar. Bunu merak ettim. Burada çok güzelmiş. Bence biz bunu içeriye alalım yatak odasına. Buraya başka bir şey bulalım. <laughs> Yatak odasını da bu şekilde yaptım. Şöyle bir balkon yaptık.
Yani standart, klasik, tatlı bir balkon. Hemen şöyle portaldan girmeyeceğim, bu kapıdan gireceğim. <laughs> Şöyle bir oturma alanımız. Burada bir lambamız. Özel konuşma alanı, dedikodu, gıybet alanı. Ya işte bak ne yapıyorlar falan filan diye böyle. <laughs> İki kişinin şu her zaman best friend dedikleri türden hani iki kişi yan yana gelir, en iyi dostlardır. Birbirlerini asla eleştirmezler ama kendileri dışında herkesi eleştiren o iki insanın yeri burası. <laughs> Burada ludo alanımız var. Burada da yine böyle oturup çay kahve içmelik bir alan. Burada bitki alanımız. <laughs> Burada bu çeşmemiz sizin sayenizde PK'larla kazandığımda ödüllerden geldi bu çeşme. Tekrardan çok teşekkür ederim. Yani bu çeşme hepimizin çeşmesi. Orada bir çeşme var uzakta. O çeşme bizim çeşmemizdir. Anzel bunu hızlı bir şekilde arda arda söylesene, çeşme nasıl kayıyor bir gör. <laughs> Az önce ben de kaydı çünkü. Burada da yine böyle tek kişilik beni yalnız bırakın tripleri. Öyle portalımıza girişimizde böyle tatlı mı tatlı sevimli bir evimiz oldu. Para var mı? 7 dakikası varmış, bekleyemem. Evet, böyle bir evimiz oldu arkadaşlar. Bir yazlığımız oldu. Yani biraz yazlık konseptinden çıktık biliyorum ama ilerleyen zamanlarda büyük ihtimalle ben bunu zaten yine değiştiririm. Anzel de şu an kesin en az bir ayı, en fazla bir ayı var diyordur <laughs> izlerken. Videoyu beğendiyseniz, buraya kadar videomuzu izleyip beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Banyo konusunda ciddiyim. Bakın lütfen bana yazın, beyaz yap abla ya da böyle kalsın abla diye fikirlerinize ihtiyacım var. Bir sonraki videomuza kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.